I got no rules, I count 'em. I got no rules, I count 'em.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. İlk farm videomuzla tekrardan karşınızdayım. Ne yapacağız bugün? Gargoyle farmlayacağız. Direkt olduğu gibi slotu komple dönmeye çalışacağız. İlk int BP farmımız bu slot. Bu slotu önceki videolarımda da farmlamadığımı fark ettim ve başlangıcı bu slota verdim. DC premiumumuz ya da herhangi bir premiumumuz yok. Şu anda Olympia serverındayız. Full pusumuz kırılı gördüğünüz gibi. Şöyle hemen hazırlıklarımızı yapalım. İlk önce setimizi giyiyoruz. Undimizi atıyoruz. Şöyle rezistimizi de atalım. Attıktan sonra setimizi giyiyoruz. Şu anda 3 parçamız mevcut. Bunu söylemiştik. Şöyle koyduktan sonra hata olmasın. TS'mizi basalım. TS ile farm yapacağız. Eslant haritasında olduğumuz için Death Knight olmak istiyorum. Evet. Death Knight'a dönüştük. Hemen şunu şöyle takayım. Az önce Death Knight hatası aldım. Ağaç SC'den kaynaklı bir hata almışız. Evet, Death Knight'a dönüştük. Ağaç SC basamayacağız demek oluyor bu. Bu şekilde bir farmımızı yapalım. Şu anda AP'miz ne kadar olacak? Kitabı da bastığımız zaman 3321 AP ile farmlayacağız arkadaşlar. Hiç zaman kaybetmeden SV atarak slota giriyorum. Özür dilerim, Malis atarak slota giriyorum. Hem de biz de denemiş olalım. Şurada bir değişiklik yapmak istiyorum. Burada alışamadığım bir skill bar var. Malis'i 3'e, damage'i de şöyle 4'e koyayım. Bu şekilde aynı sayfada olsunlar ve hemen slotumuza girelim. Evet, burayı bir saat farmlayacağız. Damage'imize bakmak adına böyle bir şey yapmak istedim. Hem damage'imizi şuraya şöyle birazcık arttıralım. Gördüğünüz gibi öncelikle bu arada drop ayarlarına bir bakmak istiyorum. Ona hiç bakmadık. Root option 0. Biraz 0 olsun bakalım. Burada ne drop alıyoruz ona bir bakalım. Gördüğünüz gibi 4K, 5K, 5K civarında vuruyoruz ve 350 manamız zaten direkt recover oluyor. Manamız hiç eksilmeyecek. Kendimize heal atarak da sıfır masraf gideceğiz. Üzerimizde bir M para vardı. Minerallarımız no olarak kırılmış bir şekilde 2K ilk paramızı alarak başladık. Genel özellikleri bu şekilde olacak bu slotun. Hemen devam edelim. Yediğimiz damage'ler bu arada ne kadar? 285 aslında damage bile sayılacak cinsten değil. Çok rahatlıkla dönüyor slotu ve saatlerce geneyi kaldırabilecek bir slot. Şöyle devam edelim. Bu arada int SC yan çarımda kalmış. Int SC basamadım. Onu hemen bir sonraki videoda telafi edeceğim. Gördüğünüz gibi 10K'yı kaldırıyoruz. Zaten manamız tekrardan doluyor. Şöyle 4K, 5K, 4.5, 5.5K arasında damage'ler çıkarıyoruz.
Sıfırı ayarladık. Üzerimizi şöyle bir boşaltayım bu arada. Bunu da bastık. Bu arada mana potla HP pota dikkat edin. Bunları 100 olarak bilerek koydum. Hiç değişmeyecek yüksek ihtimalle. Slot'a kaldığımız yerden devam edelim. Kitap bitecek. Sürekli kitabımız bitecek bu arada. 2 dakikada bir basılıyor. Evet, bu şekilde burayı tam 1 saat farmlamak istiyorum. AFK farmlarda daha uzun süre farmlar yapacağım. Farmlar çekeceğim. Şu anda biz hızlı hızlı hem karakter hem performans tanıtımını göstermek adına böyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. Burada ne droplar alıyoruz? Şu an ben 83 level'ım. 83 rep 2'yim. Açıkçası biraz onu da merak ediyorum. Bu level'da Eslant nasıl droplar atıyor? Bu da bir merak konusuydu benim için. Burada bir saat farmımızı yapacağız. Daha fazla sözü uzatmadan hızlandırılmış şekilde farmımıza devam edelim. Farklı bir drop olduğunda, değişik bir drop olduğunda videoyu açıklama için açıp devam edeceğim arkadaşlar. Hadi birazcık farm yapalım.
Şöyle bakabiliriz. Yaklaşık 26 dakika oldu. RPR'm geldi. Town'a geldim. Şöyle bir RPR yapacağım. 192K ve 579 Noah gitti. Kastığımız tüm para burada RPR'ye gitti arkadaşlar. Üzerinde gerçekten hiçbir para etmeyecek çöpler var. Üzerimi boşaltmıyorum. Tekrardan slota gideceğim. Yani yarım saatlik bir süremiz kaldı ve hiç drop alamıyoruz. Burada aslında dikkat çekmek istediğim, yani merak ettiğim kısım şuydu. 83 level'da Esland'da farm yapabilecek miyiz? Ya da CZ'de farm yapabilecek miyiz? Bazı droplar bildiğiniz üzere çok düşüyor 83'te. Bir de birkaç yorum gördüm. Bazı drop oranları genel olarak düşürülmüş tarzında. Hem onları deneyeceğiz. Bunu DC Premium'la da eğer bizi düşük drop alırsak sıkıntı çok büyük demektir. Gerçekten drop oranlarıyla oynanmış demektir. Biz şimdilik geçelim slotumuza. Bir saate tamamlayacağım ama şu anda elle tutulur hiçbir şey yok. MD ve BES de alamadık. Büyük ihtimal mobun level ile alakalı bir sıkıntı yaşıyoruz şu anda. Biz 83 level olduğumuz için drop alamıyoruz adam akıllı. Son kalan bir saatimiz, bir saat diyorum, 30 dakikamız kaldı. TS ile birlikte başladık. Tam TS bitince farmı bitireceğiz arkadaşlar. 2K civarında nakit alıyorum. Onun haricinde şu ana kadar dediğim gibi elle tutulur mana potu bile adam akıllı alamadık. Bu da dediğim gibi level'dan kaynaklı bir sıkıntı olsa gerek. Hadi videonun sonuna doğru geçelim. Evet, videomuzun sonuna doğru geliyoruz. Bu arada slot korkunç şu anda. Yani gerçekten drop alamıyoruz. Bu yüksek ihtimal level'ımızdan kaynaklı bir sıkıntı ama şöyle bir durum var. Noah drop'u aldığımız slottan drop da almamız gerekiyor. Sadece büyük ihtimal biz level kaynaklı bir problem yaşadık. Droplar çok kötü. Şöyle göstereyim. Son 11 dakika var. Birazdan videoyu bitireceğim. Çünkü derken <laughs> Mirage Dagger'ımızı aldık. Slot'a herhalde sövmek gerekiyormuş. Bu da hani sevinilecek bir şey mi bilmiyorum ama kaçıncı dakikadayız? 49. dakikadayken MD'mizi aldık. Yani tam vazgeçecektim açıkçası. Hani 10 dakika eksik yapayım, video bitsin. Zaten drop alamıyoruz şeklinde düşünüyordum. Ve MD'yi aldık arkadaşlar. Yani MD drop'u alıyormuşuz. Bunu öğrendik. Öğrenmiş olduk. Burada şimdi şöyle yorumlar gelecektir. Hani burada şu anda elle tutulur hiçbir şeyimiz yok. 200k para kastık, RPR'ye gidecek. Tam 200k'ya RPR yapıyoruz zaten. Hani hiçbir şey kasmadık. Yani şu MD olmasa 100k için mi çektim bu slotu diyen arkadaşlarımız olacak. Şimdi burada benim öncelikli amacım şu. Premiumsuz farm yaparak sizlere premiumsuz dropları göstermek. Şimdi ben burada herhangi bir farmdan kar gütmüyorum. Zaten haftanın 6 günü çalıştığım için oturup farmla burada GB'ler kasma şansım yok. Tamamen ben içerik adına böyle bir şeyler yapıyorum.
Bunun haricinde burada aslında birazcık da AFK farm'ı kesiyorum gözümle. Nasıl kesiyorum? Ben şimdi burada bir saat farmladığımda bir tane MD aldım. Ve gördüğünüz gibi hiçbir şekilde char pot harcamıyor. Şimdi ben işe giderken AFK farm düşünüyorum. Genie ile koyduğum zaman, Genie Hammer'la koyduğum zaman nasıl benim karakterim burayı 10 saat, 15 saat döner. Dönerse ne bırakır? Birazcık onu kesiyorum. Burada Eslant slotlarında da Genie Farm çok uygun. O yüzden hani zaman kaybetmişsin. Burada farm yapılır mı? Premiumsuz farm yapılır mı? Tarzında yorumlarınız için saygım sonsuz. Ancak dediğim gibi benim hedefim de burada GB'ler kasmak ya da 60M kastık, bir GB kastık, çıldırdık gibisinden şeyler değil. Birazcık premium alamayan bir kitle var. Yani bunu bir gereksiz bir harcama olarak gören ya da öğrenci olduğu için durumu olmayan birçok arkadaşımız var. O yüzden burada Premium Farm sizin için önemsiz olsa bile olabilme ihtimal sizin için önemsiz olabilir ama gerçekten Premium Farm yapan arkadaşlarımız var. Özellikle int BP'niz varsa gördüğünüz gibi şu anda aslında farm yapmış gibi gözükmüyoruz ama hiçbir masrafımız yok. Tamamen sıfır. Yani şu anda burada gördüğümüz her şey ücretsiz bir şekilde elde ettiğimiz parçalar ve şu anda bu slotta biz minimum drop aldık. Çok kötü bir drop aldık. Bunu siz avuç, golem gibi yüksek para bırakan slotlarda düşünün. O yüzden burada önemli bir rolü var. Breaker aldık bir tane. 65 tane de gargoyle skinimiz var. Videomuzun son 8 dakikası kaldı. Bu konuşmayı direkt kapanış olarak yapacağım. Yani ortalama drop'u görmüş olduk. O yüzden burada daha fazla bir zaman geçirmenin bir anlamı yok. Daha farklı, daha güzel slotlarla hem karakterimizi hem de slotlarımızı tanıtmak isterim. Bu arada birazcık lafı dolandırıyorum. Bu sırada damage'lere ve karakterin performansına bakabilirsiniz. Şu anda hiçbir şekilde mana harcamam yok. 16K manam var zaten. 10K attığımda hareket bile etmiyor. Hiçbir şekilde mana harcamıyorsunuz. Ve 350 mana doldurması gerekirken 5K ile zaten çok rahat bir şekilde yapıyoruz. O yüzden tam beklediğimiz bir performansı bize gösteriyor bu karakter. CZ'de farmlar yapacağız. Karışık gideceğim. Tamamen karışık gideceğim. Bu arada kitap bitince damage yarı yarıya düşüyor. Tamamen karışık gitmek istiyorum. Nasıl karışık gideceğim? CZ'de AOC'a gideceğim. Burada gelip DTS farmlayacağım. Burada AOF keseceğim. Goblin farmlayacağım. Yani hiçbir sırayla gitmeyeceğim. Bundan önceki videolarımızda belli bir sıramız vardı. İlk mob'tan başlayıp gidiyorduk ama burada genellikle Eslant ve CZ ağırlıklı farmlar yapacağız. Zaten Luferson'da sanırım çok az slot bize drop atacak. Ama Karakterin gücü çoğu moba yetecek. Hem Boros'undan Balrog'una, TC'sinden TB'sine, Satiros'tan HTB'ye her şeyi deneyeceğim. Drop alamasak bile o videoyu çekeceğim. Yani görmüş olduğunuz gibi normal şartlarda bir farmer, yani farm amacı gütsem, video kayıtta olmasam bu slotta şu anda durmamın hiçbir anlamı yoktu. Çünkü şunu 50. dakikada aldım. O yüzden bu sadece nasıl ücretsiz bir şekilde farm yapılır, Int BP'nin performansı nasıldır, birazcık bunu anlatan bir video oldu. Bir de süs gibi bir MD aldık. Videonun sadece nazar boncuğu oldu. Kendisinin bir katkısı olmadı bize. Onun da fiyatına bakacağız. Çöplerimizi satacağız ve son bir kapanış yapacağız. Son 6 dakikamız kaldı. İsterseniz videomuzu bitirelim ve hemen üzerimizdekilerin ne kadar ettiğini görelim. Şuradan bir RPR yapacağım. Şöyle 1M nakitle geldik. 52K var şu an. Üzerimizdekileri hemen satmak istiyorum. Premiumsuz sattığımız için öyle bir handikapımız var şu anda. HP Recover yaramaz. 25. Şunu da verelim. Şunu da verelim. 16. 21. Evet, MD'yi satmayalım. Şöyle 403K gibi bir para aldık ve MD'miz kaldı üzerimizde. Hemen bir analiz yapalım. MD'nin piyasası 1.5-2M arasında olduğunu hatırlıyorum. Hemen bakalım, yanlışlık olmasın. Bu arada manapotlar da tamamen karımıza. Onu da atlamayalım. Onun da hemen piyasasına bakalım. 7-8K diye hatırlıyorum. Burada çok manapotu kasamadık ama manapotu atan slotları düşünürseniz ciddi anlamda fayda sağlayacaktır. 6K'ya buyu var gördüğünüz gibi. Maradona bakalım, orada bazen düşük koyuyorlar. Burada önce MD'ye bakalım. Şurada MD oluyor. Bu arada olimpiyada inanılmaz bir player artışı var. MD'ler 1.6M'den selleri var arkadaşlar. Burada görebilirsiniz. Şöyle bakıyorum 1.650. Dediğim gibi 1.5 1.7 arasında dağılıyordur muhtemelen. Dediğim gibi olimpiyada güzel bir artış var şu anda. Şöyle size kabaca pazarı gösterip videonun hemen kapanışını yapacağım. Gerçekten neredeyse yarı yarıya bir artış söz konusu. Hem pazar düşünenler için hem farm düşünenler için çok güzel bir ortam mevcut. Slotlar diğer serverlara göre daha sakince. Hemen şunu bir kapatalım. Evet, artık kapanışa geçebiliriz. Şu an yani aslında kastıklarımız ortada. Kendimize PM atmak istiyorum. Ve hemen şöyle kapanışımızı yapalım arkadaşlar. 450K nakitimiz var.
Bu tamamen masrafımız yok. 68 tane gargoyle skin var. Bunu isterseniz Eslant Town'da satabiliyorsunuz ama ben bankaya atıyorum. Klan için, kendim için lazım oldukça kullanıyorum. Bunu satanlar bir sürü fiyattan satan var. 5K'dan 100K'ya kadar bu değişir. Bunu hiçbir şekilde karımıza katmıyoruz. Onun haricinde neyimiz var? 18 tane mana potumuz var. Bunu da aslında katmaya gerek yok ama 100K'da buradan gelse diye kabaca hesaplayıp 100K'da buradan gelse dedim. MD'miz var. MD'ye de 1.6M MD diyorum. Toplamda 2M kar ettik arkadaşlar. Masrafsız bir şekilde IntBP farmımızın sonuna gelmiş olduk. Şimdi burada MD bizi birazcık kurtardı. MD olmasaydı biz burada 400K kastık, 500K kastık gibi laflar söyleyecektik ama tekrar söylemek istiyorum. Burada hiçbir şekilde GB olarak kar amacı gütmeden ben bu videoları çekiyorum. Burada ben 10 Noah'ta kassam, zarar da etsem ben videoları zaten yayınlıyorum. Çünkü 83 level olup bu şartlar altında farm yapmayı düşünen arkadaşlarımız bunlarla karşılaşacağı için ki hiçbir şekilde insanların gözlerini boyamanın bir anlamı yok. Videonun sonuna gelmiş olalım. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bana destek olmak istiyorsanız lütfen like butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.